Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar B S'de en yüksekleri kasmaya devam yani. En yüksek sayılmaz ama Belle'ye kasacağım. Knockout haritasına kasıyoruz çünkü knockout haritası bunun için çok elverişli. Şimdi halime Colt alıyor galiba, bilmiyorum.
Colt mu alsam Leon mu? Leon'un ustalığını yirmi dört bin iki yüz yirmi bir.
Aa, ünvan almak üzere abimiz. Bu ne lan? <laughs> Neyse arkadaşlar, Alim'in fakir hesabına bir bak göstereyim size, bakın fakir hesap.
Aynen.
Fakir hesap, çok fakir. Hesap aşırı fakir.
Bir daha göster.
Banlamak isteyenler banlayabilir. Banlaması beleş. <laughs>
Bir daha göster bakayım bir, bir hesabı.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz fakir hesap. Oha Alim, şey bu Buzz Lightyear'ı nasıl aldın? <gasps>
Kanka bedava veriliyor ya hani.
Şaka şaka. <laughs>
Bekle bir daha gir çık yap.
Ya niye ya, yapmayacağım. Bu ne?
Heh.
Ee, ne var? Kostümü para yatırıyorsun diye havalı mı oluyorsun lan? Ben de yatırsa benim mesela böyle olur lan.
Oğlum ne yapayım? Yatırasım geliyor. Pa- P U B G oynuyorum yani.
Arkadaşlar siz yatırmayın.
P U B G oynamak da şu an ona bir on bin dolar falan, on bin T L falan gitmiştir P U B G.
Arkadaşlar abimiz ya Ali, bir şey soracağım sana.
<laughs> Bot maçı.
Allah'ını seversen senin de zihin mi yok? Beyin mi yok lan sende? Oğlum onun yerine git on bin T L kendine bir elektrikli bisiklet falan al ya. Gidip abidik gubidik şeyler alıyorsun bak. Abidik gu abidin şeyler alıyorsun bak. Abidin. Onun ismi Abidin.
Aynen bok abidin.
Alim. Biz seninle ne anlaştıydık?
<laughs> Doğru.
Arkadaşlar.
Oğlum B O K demek lan YouTube hiçbir şey demiyor ki.
Alim benim kanalımı ayılar mı izliyor Alim? Ha, ayılar mı izliyor benim kanalımı? Benim kanalım zaten ayılar izliyordu. Ondan da bir şey denmiyor zaten değil mi? Benim kanalımı ayılar izlemiyor Alim. Mutant ayılar izlemiyor benim kanalımı. Anladın mı? Lütfen Alim, o yüzden bak. Tembih ediyorum. Yoksa seninle video video çekmem. Abonelikten de çıkarım.
Like.
Adam ol.
Gizemli bir bok vermedi.
Ya Alim ben ne dedim lan sana? Arkadaşlar Alim mesela mutlaka banlayın, tamam. Banlama yetkisi olanlar Alim mesela banlasın. Hava atıyor.
Hangi kostüm?
Hava atıyor ya. Ben sana şimdi bir hava havamı çakacağım, göreceğim dur. Nerede benim? Ee, hangisini atsam? Aman atmayacağım lan, ben senin gibi havacı mıyım? Abimize bak ya. Anne bak ağzını sus, yoksa ağzını bantlayacağım şimdi bak. Ele girdiğimizde ağzına böyle
Gel de bantla lan.
İyi birazdan bantlarım. Arkadaşlar el bitince elimin ağzını bantlıyorum. Aa, emojilerin sayısı mı artmış lan? Yok bu daha güzelmiş. Dur bunu yapacağım. Bunu yapıp yargıya başlıyorum halim.
Ben de bunu.
<laughs> Çok yaptın aynen.
<laughs> Ya.
Oğlum Buzz Lightyear. Buzz Lightyear ölüyor arkadaşlar. Buzz Lightyear ölüyor.
Burada mı?
Allah. Juju bizim abilere selam. Çatışmaya devam. <laughs> Alim ölüyor.
Oğlum.
Alim ölüyor. Alim ölüyor. Allah. Yargı. Aa.
Hepimiz ölüyoruz.
Geberiyoruz. Ölüyoruz. Çiz. Cız. Oy.
Ya şeyden çıktı.
Dur. Şimdi bak.
Çıktı çıkmasa ben bunların içinden alırdım.
Bak şimdi o Max gelecek buraya. Ben ona bir yargı ultiyi basacağım beynine. Nerede lan o? Kanka herif, herif oradaymış. Lan!
Adam Max yargı dağıtıyor.
Max yargı arkadaşlar. Arkadaşlar bütün takıma söylüyorum. Lütfen Max'i alın, tamam mı? Max'i alın. Alim Max'i almaya uğraş, tamam mı? Max'siz, Max çok güçlü. Max abimiz pro. Al lan Max'i. Şu Max bir gebersin. Aa! Alim Max'i al. Piper'ı da alın, Piper da risk. Buzz Lightyear da risk. Adamların hepsi risk, yemin ederim. Alim ne yapacağız oğlum biz? <laughs> Hadi Alim.
Hadi ya. Oğlum ne yapayım? Aksesuar yoktu ki.
He. Kullanmadın yani sen o aksesuarı.
Evet. <laughs>
Kullanmadın böyle bomboş yere. Neyse arkadaşlar.
Bak futbolda Leon aşırı iyiydi.
Ama belli gitmez ya. Niye? Ben alacağım şimdi.
Burada sen de Edgar al.
Gar alasım yok benim. Sıkılıyorum ben. Ha ben ne alacağımı biliyorum. Yargı iş yapacağım bak şimdi. Yargı yapayım bak. Hayır almayacağım. Bak şimdi bak. Yargı dağıtacağım bir şey alıyorum halim bak. Bak şimdi sana yargı dağıtacağım bir şey göstereyim mi bak. Bununla beni kimse alt edemez. Bak şimdi gösteriyorum. <laughs> Şaka şaka. Ama bak bu karakterle beni
Chester, senin Mico veya Chester'la kimse alamaz bu arada.
hmm, tamam o zaman alıyorum şimdi. Ee, Miko veya Chester'ı.
Mico al derim.
Bu ne oğlum ya? Dak çıktı. Ha tamam. Önermişsin zaten. Bak sende bu kostüm var mı?
Oğlum senin ta, sen tabii e, önceden başladın. Ben sen oyuna kaçlarda başladın?
Ee, iki bin yirmilerde falan. Ya da bilmiyorum.
İki, bir sene bir sene sonra başlamışım. Bir sene demişim. He, iki, sen ay
Hı? Ali Torbibi var. Hop.
lanetli korsan bir bu o bende de var.
Ha, pardon o Torbibi değil mi lan? Ha pardon Torbibi abinde olandı. Senin zaten abin hesapta olmayan ko- kostüm yok.
Meka e, şey de var.
Yok yok Alim yalan atma.
Meka koltuğu da var.
Hı, bak ben kestim. Aa, ağla. Ağlama alim ağla. O bas. Baz atar. At, at gari kardeşim ya. Lan bot.
Bak o bak oraya atmasaydı bana atsaydı goldü.
Çık. Hop ben şimdi Bibi'nin ee, bir şeyini aha, yap, dıt yapacağım o Bibi'yi ben. Çık. Çat. Alim baz bak. Allah'ını seversen bak. Düzgün oyna. Alim baz bot oynuyor bu arada. Yanımıza yemin ediyorum Allah'ın kulu geldi karşımıza yani. Allah'ın nurlusu geldi karşımıza. Bize gelen herife bak.
İleri at.
Çok ileri attım. Aha yedik bu golü. Bu bot baz yüzünden yedik bu golü. Ha. <laughs> Herifler bot. Aha görünmez. Kaçamazsın ki. Alim bak lütfen. Alay yapma.
Ya bana takıldı takıldı takıldı.
Ya lan ben senin yapacağın iş Alim.
Takıldı.
Bot. Bot Alim bot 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 bot.
Takıldı. Kendime mal diyorum ben.
Botsun Alim botsun çünkü botsun. Botlara mal denir zaten. Botlara denir yani botsun çünkü botsun. Bak ya abiniz yargı dağıtıyor. Önümü açın benim bitsin gitsin iş ya. Tertemiz iş yani. Oğlum önüme sülalesi çıkıyor.
Bizimki hyper şarjı artı basmıyor.
Bot ya bot. Bizim yanımızdaki herif bot halim. Bot değil hatta. Abi Allah'ın nurlusu geldi karşımıza ama ya. Biz nasıl yeneceğiz bu herifleri? Alim engelleyin o herifi. Engelleyin o herifi bir atamazsın. Atamazsın golünü. Çat.
Adamsın.
Yalnız herifler çok fena Alim ben sana söyleyeyim. Bu herifleri biz rahat alt edemeyiz. Hop. Alim hadi canını indirdim herifin. Herifi bitti Alim. Herifin canı da bitti. Alim hadi atın şu golü. Atın şu golü Alim. Atın şu golü.
At. Baz, baz canı az olana dalıyor ki ya.
Başlarım lan.
Bok gibi de ultisi var.
Alim engelleyin lan. Engelleyin şu herifi.
Uzatmaları bekledi.
Al işte Alim. Sonuçta bunu çok güzel yargıda attın ya. Çok güzel. Bravo. Çok güzel yargıda attın.
Sanki burada çok iyi dağıtacağız.
Evet bak şimdi bak. Ben bir karakter alacağım şimdi. Onunla beni kimse alt edemeyecek. Şimdi bak bu karakterle beni
Tamam ben de ben de bununla alt edin.
tamam edeceğim. Ederim. Ben ederim.
Pa men me Mendi'nin ulti dolduktan sonra adamları gelen duygu. Pat. Adam iki tane mendi var adamlarda.
<laughs> Ha, çok yargı dağıtacaksın. Oğlum Piper'ın dibine girersek kesin alırız ki zaten. Ben sana can basabilirim bak. Ben size can basabiliyorum. Ağlayın. Lan bu arada Fang mi alınır? Alim yanımıza gelen adam birazcık akıllı. Çok akıllı değil mi? Allah! Oğlum!
Alim Piper alın. <laughs> Piper almazsanız ölürsünüz. Ben size söyleyeyim. Piper yargı ki yap. Aha ultin doldu. Alim şimdi sen yargı. Alim hepsi aynı anda geldiğinde vur. Tamam mı mermiyi? Hepsi böyle aynı yere, şu yerlere geldiğinde falan vur.
Ah be.
Alim hepsi aynı yerde. Hadi. Bot ya. Vallahi ya. Oğlum herifler dibine vermedin lan. Piper dibimize al. Artık onu da öldüremezsiniz yuh. Oğlum Piper dibimize.
Dedik ki ulti atmasaydı. Ulti atmasaydı.
Lan oğlum sinirli emoji bile. Sinirli emoji bile atamadım lan. Nereye sıkıyorsun kanka? Çalıya sıkıyor herif. Ha herifler taramalı tüfek gibi geliyor. Bizimki sleep baby yapıyor. Sleep baby. Alim de sleep baby bak. Ay. Abi şimdi seni bulacaklar ha. Buldular şimdi seni. Alim şimdi seni yok edecekler. Bak onu bile tutturamadı ya. Aa! <laughs> Oğlum tamamen şu an.
Ne?
Bot. Lan oğlum insan nişan alıp da vurur ya. Nereye sıkıyorsun? Çalıya mı sıkıyorsun canım benim? Herif sana vuruyor sen ona. <laughs>
Ultisi dolmuş, ne yapayım?
Uyan oğlum ya. Bu komik oynuyorsun ya. Vallahi bak. Çok güzel. Sen, senle oynamıyor. Seninle oynamıyor işte.
Oğlum bak ben şunun şeyini...
Bari hesaplaşma açalım. Hesaplaşma aç bari. Orada biraz yargı dağıtabiliriz belki. O da
Se senin bazın var değil mi?
ben Lila alacağım.
Baz al, etrafı görme aksesuarını da al.
Hmm, nasıl?
Baz al, etrafı görme aksesuarını da al, o yeter.
Hmm, mantıklı. Doğrudur. Alim sen de saklambaç oynayalım mı? Hadi arkadaşlar birazcık da Alim'le saklambaç oynayalım ya. Vallahi kaybetmekten bıktım. Alim ben iki saniye çıktım. Sen de çık o elden. Saklambaç haritamı açacağım bak benim. Benim saklambaç haritam vardı. Nerede?
Piper'dan kaç oynayalım mı ikimiz?
Ha, saklambaç daha eğlenceli Alim.
Oğlum Piper'dan kaç daha iyi ya.
Hayır. Hadi hadi hadi. Ben ayarlıyorum. Kabul et. Heh, geldin. Hı, hadi. Şimdi kim kim ebe? Kim ebe olsun?
Ben, ben olacağım be.
Tamam. Ha, ben kaçacak o karakteri alıyorum şimdi.
Kaç, e, e, sıkacak karakter hangisi?
İstediğini alabilirsin. Fark etmez. Ama bence yakın menzilli al.
Neden? Yakın menzilli mi?
Sen bittin Ali. Benim mümkün değil alması.
Aldığım şeyi sana söyleyemem. Hadi hazır ver Alim. Görürsün şimdi aldığım şeyi. Ne aldın? Leon mu?
Hayır. Görürsün.
Benimkini bir gör bakayım sen bir.
O, o yükleri de ben alırım he.
Alacaksın tabii lan. Sen benim karakterimi almak alabilirsin abi.
Fantastico, fantastico yapacağım.
Alim benim dibime böyle bu karakterle girebilecek misin? <laughs> Baz aldım çünkü o aksesuar aldım. Ben de alıyorum Alim hadi. Sana yardım edeceğim birazcık. Tut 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 tut. Beni bu ortada mümkün değil yakalayamazsın.
İki saat oluyor çünkü. Daha şu an üç yüküm.
Ne haber? Ben sana yardım edeyim şöyle. Hadi hakkını helal et, ben gidiyorum.
Oğlum bana çok az yardım et ya.
Tamam. Ettim hadi. <laughs> Ultimi kastım. Sen bittin Alim.
Oğlum şunlara da bir yardım.
Edemeyeceğim. Hop hemen şu spreyimi sıkıp gidiyorum ben. Hadi ediyorum lan azıcık. Hadi ettim. Hadi sen onları da al. Hadi al, al da gir, gir hadi. Ne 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 ne. Ben burada bekliyorum. Vallahi ben pustum. Pusacağım yere pustum ben. Neyse hadi kısa sürmesin. Hadi Alim hadi lan öleceksin lan öleceksin. Hadi hadi. Bak gaz da yardım ediyor sana hadi. Aha, aha ben kaçıyorum. Aa, merhaba Alim. Aksesuarım sayesinde seni görebiliyorum.
<laughs>
Şaka şaka göremiyorum, kaçıyorum ben. Rand go yapıyorum.
Kaçarken seni yakalamışımdır.
O biraz zor canım. Aha.
Oğlum ortalarda kıyı.
Aa! Aa! Kaç! Aa! Oğlum ya şimdi vuruşu benim.
Evet.
Sen ne alacaksın al. Şimdi ben ne alacağımı göreceksin. Senin <clears throat> yapacak bir karakter alıyorum şimdi. Tabi bu karakter senin aklına gelmedi değil mi? Aldım. Aldım karakterimi. Bitti sen öyle. Nanayı yedin. Ne aldın? Baz mı aldın? <laughs> Oh, bitti sen. Bitti sen, seni göreceğim. Aa, gölgeyle mi gireceksin değil mi ondan? Çok al.
Gölge alemim yok ki, diğer aksesuarım var.
Alim bak sakın yüklerini bitersin ama direkt oyun biter sayılmışım. Ben kazanmış sayarım.
Ben, ben sana yüklerde yardım edeceğim ha.
Hı, tamam. Ben şurada ben hızlı kırarım zaten. Alan, alansal vuruyorum. Hop şunları aldım. Ben bu ulti kasayım senden de hop. Sağ ol abim. Çok yardım et tamam mı bana? Oh oh ver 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 ver. Tamam sen şimdi rent go yapabilirsin Alim. Bazı niye aldım sana asıl nedenini de söyleyeyim. Hem ultimle sana saldırabilirim hem de ultim dolmuş dol, doluyorsa eğer şu anda. Aha yakındasın. Şu an seni tekleyeceğim Alim.
Neredesin kuçu kuçu? Mısın lan? Aha, yani ulti, ultimi bilerek boşa kullandım.
Ben de ultimi boşa kullandım.
Kesin köşelere pustun değil mi lan?
Hayır. Ulti dolmaya başlamadı hala.
Doluyor şu an ultim.
Nasıl?
Yakınındayım halim. Hem de çok yakınında. Burnunun dibindeyim. on dokuz enerjili bir bazım.
Oğlum ultim.
Allah! Tam şey yaptım anlamı.
Ultim atmıştın.
Aha. Alim seni görüyorum şu anda. Köşeye de pusmuş garibim ya. Köşeye de sinmiş. <laughs> Ya bak başlayacağım senin. Aha. Şimdi sen nana yemedin mi Alim? Bir de ateş ediyor. Ho, Allah Allah. İşte bazı ağlatır halim adamı. Şimdi ben alacağım ad- karakteri biliyorum. Şimdi ben avcı değilim. Aha bittin sen. Bu karakterle seni yok edeceğim. Ha baz aldın farkındayım.
Yok. Ben de seni cırt atacağım.
Aldığım karakteri bir bilsen halim var ya.
<laughs>
Ne aldım sence? Gay aldım hani. <laughs> seni, seni üfleyeceğim.
Ya!
Bittin sen Alim Emre.
Ama benim ultim doluyor, seninki dolmuyor.
Ben sana ateş ederek ultimi doldururum ki.
Yasak.
Niye yasakmış öyle bir şey dedim mi başta ben? Abimiz yüklere dalıyor. Dur lan şurada kırıntı gibi bir şey var. Arkamdan gelirken hortum koyacağım halim. Bittin sen.
Peki nerede olduğumu görebilecek mi?
Hayır belki ama. Hop, Allah!
Ben seni görüyorum.
Görme abi. Görme lan. Halim abi git.
Kıyı köşelerde dolaşıyor garibim.
Aa! Ya tekte indirdi beni ya. Oo. Şimdi ebe olma sırası bende. Ve ben şimdi sana ebeyken yargı dağıtacağım bir karakter alacağım. Ve o karakter. O karakter Sprout.
Ebeyken sana yargı dağıtacağım Halim.
Bekle ben karakter.
Bir dakika, bu karakteri almayacağım ya da.
Tam seçtim.
Şimdi ebeyken sana öyle bir yargı dağıtacağım ki Halim. Diyeceksin ki Muhammed abi ne olur beni öldür diyeceksin.
Tam karakterimi seçtim.
Ben şimdi sana... Ben daha seçemedim ya. Karar veremedim. Tam iki tane karakter var aklımda şu anda.
Benimki yıldız gücü, hızlanma, aksesuar hızlanma, artı bir, yakın mesafe ve ultisi otomatik dolma.
Senin <clears throat> yapacağım Halim.
Ve he, e, mesafesi şey e, ba Buzz Lightyear'ın mesafesi. Kılıç modunu. Hadi.
Ama düşünüyorum, dur ne alayım diye düşünüyorum lan. Ha iyi, ben alacağım karakteri, alacağım şimdi, dur. Bulayım karakteri. Nerede o karakter? Hmm. Senin içinden geçeceğim karakteri bir bilsen Halim var. O karakter efsane güçlü. O karakter bilmem.
Chester mı?
Hı.
Hayır. Birbirinin içinden geçer Chester.
Aa, bu arada bana ateş edemez.
Bana ne?
Aa iyi o zaman ateş edebiliyor muyuz? İyi tamam. Tamam o zaman Bibi'nin içinden geçecek olan karakteri, asıl karakteri alıyorum halim ben. Bibi'nin.
Ya da yok yok tamam yok. <laughs> Yok.
Ben şimdi senin içinden geçecek bir karakter alacağım bak şimdi göreceksin o karakteri.
Sıçtım. Birbirinin içinden geçecek bir karakter. Hangisi olabilir?
O karakter. O karakter tabii ki Zortlak.
Ya! Bana almıştım ağla kudur. <laughs>
Benden aldım bak bakayım bir.
Ya!
Ha ha ha. Büyüklerin bir tanesi bile dokunursa seni direkt kaybetmiş sayarım halim. Tekrardan ebe olurum ben.
E, e, büyükleri sadece almam ama kırarım.
Kır. Ben gelesiye kadar kır. Ben de hepsini tek alıp senin içinden geçerim halim. Ben zaten tek de indiriyorum büyükleri. Bak şak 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 şak. Bu arada yük almadın değil mi lan sen? Ha. Sen bence kaçmaya başla halim.
Yanlışlıkla aldım. Allah Kur'an çarpsın ki.
Ha ben, ben seni şimdi halim. Halim gel buraya, bir tane vuruş vuracağım. Ha benim ultim kendi kendine doluyor ki. Ateş etmek var mıydı lan? Hileci.
Hayır.
Ağla kudur.
Sıra bende.
Say hayır değil. Ateş ederek sen oyunu bozdun. Tamam ben senin sana ateş edeceğim bakalım. Hadi bakayım bu karaktere ebeyken al da göreyim bakayım bir. Bu karakteri ebeyken bir al bakayım bir. Bu karakteri ebeyken alman imkansız halim. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.